Gladyatör izledim onu. Adamımız Maximus. Maximus Russell yani Crow. Onun gençliği. Gençliği ve yandığı zamanlar, o karın kaslarının ortasından ana yol geçtiği zamanlar. Şimdi de iyi ama o zaman yanaydı tabii. Yani elin adamı zaten eski mi? Brad Pitt, bizdekiler öyle değil. Bizdekiler 40'ı geçti mi o köpeği takar öne emmiye bağlar. Yüzüne bakamazsın saygıdan. Bizdeki bir örneği Hakan Peker. Fakat onunki yakışıklılık üstüne değil de ölmemek üstüne. Sevmeyi bu adam ölmeyi sevmeyi yani. Ben de sevmem. Kimse sevmez. Saygı duyuyorum ona istikrara. Yaşlanmadı, ölmedi de ama bir morardı. Bir rengi değişti. Neyse, Maximus dedik, çiftçi dedik, yanayı dedik, oy kasları dedik, şöyle dedik, böyle dedik. Başına ne işler geldi bir ona bakalım. Şimdi bu çiftçiye testiyi kestin. Çiftçinin elinden bütün imkanını aldın, kübreyi bilmem ne kadar yaptın, benzine zam koydun. Ya traktörün vergisi yatın vergisinden fazla. Bu adamı kuruttun, buğday arpa ekemedi. Ne yaptı? Kas yaptı. Sen şimdi bu adama gidin niçin kas yaptın diyemezsin, soramazsın. Ne yapsın? Gitti gladyatör oldu. Çiftçiye testiyi kesmedi evladım. Etrafımız hep gladyatör tolar, ne yaparım? Sokaklarda kılıç, kalkan, rezillik, kepazelik olur. Şimdi bu adam general, bir sürü ordu yönetti. Asker oldu, gladyatör oldu. İmparatorun sağ kolu gibi bir şey oldu. İmparator poşadan bitti Sezar. Bittin sen Sezar. 70 yaşındasın, oturmuşsun ağlıyorsun, diyorsun ki 20 senelik iktidar hayatımda 4 sene savaşsız geçirdim. Pana ne? Pana mı savaştın? Otursaydın ködünün üstüne adam gibi, hacca gitseydin, umreye gitseydin, torun torba yapsaydın. Bir de saçma sapan bir oğlum var. Nur yerli taşa sesleniyorum. Böyle böyle hareketler yapayım. Al bu çocuğu sahip çık buna. Buna ablalık et. Bu ne diyor bizimlesin diyorsun. İmparatorsun sen, imparator. Yavşak yavşak hareketleri yapma. Kelo biner tepene ondan sonra bir çiftçi. Bizim bildiğimiz prens gider kendine gidip bir abuk subuk bir karı bulur. Bütün hayatını onun uğruna harcar, evlenir, kebir gider. Biz burada yanayırız Maximus için. Sen gittin sattın onu, köle yaptın ya. Patates mi bu adam? Domates mi alıyorsun? Ne yapıyorsun? İnsandı bunlar. Bir de nasıl insanlar yani? Şimdi bu gladyatörlerin vücudu konusunda ben herkes biliyor neyin ne olduğunu. Kas içinde ya, kastan göremeyiz vücudunu. Bir de yağlanıyor mu? Niye baya onlar öyle parlak parlak? O ter değil, ben de terliyorum ya. Bir de gladyatörlük yapılacak iş de değil. Yani düşün, akşam yataysın, sabah çıktığın yere dört adam bir kaplan öldürmen lazım. İnsan da bitmeyi bir de kaplan adaylar üstüne. Adaletsiz bir iş, sevmedim bunu. Yani bu adamın da yüzü gülmedi meslekten. Adamın çilesi çok büyük. Bu adam bunları yaşamayı hak etmedi benim gördüğüm. Ziyan etmeyin bu gençleri. Bu gençleri salın. Bu gençleri sokaklara salın. Bunları şu gladyatörleri bir de biz görelim yani. Ya yine tutmadığım bir film yine olmadı. Yani bu yönetmenler bir etrafına bakması lazım. Bir araştırma, bir Çağan Irmak'a bir bakmamız lazım yönetmenim. Hiç gördünüz mü kaslı adam Çağan Irmak'ın filmine? Yok. Çünkü Çağan Irmak çiftçiye önem verir. Bak babam ve oğlum çiftçi. Çözüm bu. Adam gibi araştıracaksın, bakacaksın kim ne yapmış, kim ne Çağan Irmak. Çağan Irmak'a bir bak ya filmlerine. Babam ve oğluma bir bak. Kas mas bunlar önemsiz şeyler. Sen çiftçiye bakacaksın. Buğday, arpa bunlar bilmem ne.
Hanımefendiler, beyefendiler ve sevgili çocuklar, bundan sonra Açık Büfe'nin abone ol yüzü benim. Şu aşağıdan abone olabilirsiniz. Olmuyorsunuz, ayıp ediyorsunuz. Bu kadar video çekiyoruz, iş yapıyoruz yani. Şu yanda da bundan sonra izleyebileceğiniz videolar çıkıyor. Tıklayın, izleyin. Güzel, akan videolar. Şimdi ben gidiyorum. Abone olmayı unutmayın. Love you.